Arkadaşlar hepinize merhaba. Bilgisayar ekranını televizyona nasıl yansıtılacağını göstereceğim size. Bu işlemi Miracast üstünden yapıyoruz. Ama mutlaka bilgisayarın ve televizyonun aynı Wi-Fi ağında olması gerekiyor öncelikle. Birinci olarak yapmamız gereken bilgisayar ekranında Windows tuşuyla birlikte R tuşuna basıyorsunuz. Şu şekilde. Ekranda çıkan DXDIAG yazısından sonra tamam tuşuna basıyorsunuz. Bu şekilde bir yazı çıkıyor. Evet diyoruz. Program güncelleniyor. Tüm bilgileri kaydet diyoruz. Word dosyasını açıyoruz. Buradaki Miracast bu şekilde olması gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra Windows logosu ile birlikte P'ye basıyoruz. Burada kablosuz bir ekrana bağlan seçeneği var. Şu an bizimki bağlı olduğu için bağlı olarak gösteriyor ama burada siz aratma yapıyorsunuz. Cihazınızı bulduktan sonra üstünüze tıkladığında otomatikmen bilgisayar ekranınızı TV'nize yansıtıyor.
Bakın.
Salyangozlar kabuklarını çıkarıp <laughs> konseri duyurmak için kullanmaya başlamışlar.
Salyangozlar.
Böyle.
Salyangozlar kabuklarını mı çıkar? Lütfen devam. Devam.
Denizin dibinde mi uçuyorum hiç belli değil. Yemin ederim ürperdim.
Ürperdim. Bütün vücut. Ya iglolar? Evet, bana igloları anlat lütfen. O mantara dönüşen...
Sayfamızı beğenmeyi ve videoların devamı için abone olmayı lütfen unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.